Merhabalar, Berk benim adım. otuz iki yaşındayım. Ee, bundan bir üç ay önce, dört ay önce pardon, ee, Big Trade Boss ailesine katıldım ben de. İnternetten araştırım, internetten yani araştırmalar yapıyordum. İnternetten buldum. Ergün Hoca ile konuştuk, ettik. Sonra ben de bu gruba üye oldum. Hatta Ergün Hoca'ya ilk en başta konuşurken, e, demiştim ki Ergün Hocam ben bu konuları hiç bilmiyorum. Hani böyle bir geçmişim falan yok. Hani bir, e, bilmeyen birine bir aptalı anlatır gibi bana da anlatmanızı istiyorum demiştim. O da sağ olsun öyle yaptı. Ve çok faydası oldu. Çok teşekkürler. Eğitimimi tamamladım ben. Tamamladıktan sonra, e, ufak ufak bazı işlemler yapmaya başladım. Hani belli bir miktar bir parayla girdim bu sektöre, piyasaya. Hani onu yaklaşık olarak yüzde altmışa yakın bir arttırdım bugüne kadar. Ee, ben daha çok borsayla ilgileniyordum ama şu son dönemlerde birazcık uzaklaştım borsadan. Hatta işte bu virüs falandan dolayı biraz on gündür evde olduğumuz için bir ara bir, bu F X piyasasına biraz merak saldım. Bir haftada da F X, e, piyasasında hani yüzde altmış üç gibi bir şey yakaladım. Yani bayağı iyi bir kar yakaladım. Hani, e, belli bir miktar fonlama yaptım. bin dolar yaptım ben fonlamamı. Şu an altı yüz otuz dolar kar gösteriyor. İşlemlerim hala açık devam ediyor. Ee, valla Ergün Hoca'ya her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun bizle güzel güzel ilgileniyor. Güzel güzel canlı derslerimiz oluyor. Ee, yani her zaman istediğiniz bir anda bir öğretmeninize, yani bu eğitimi aldığınız kişiye, e, istediğiniz gibi ulaşıyor olup, e, işte hocam ben şurada takıldım ya, hocam şunu ne yapayım, bunu ne yapayım gibi, e, bilgiler alabilmeniz, sizin ona çok kolayca ulaşıyor olmanız, sizin ona çok kolay, sizin de, e, onun da size pardon hemen cevap veriyor olması bence çok önemli bir şey. Çünkü sonuçta karşınızda hani hiç bilmediğiniz bir piyasa var ve sizden tecrübeli bir insandan eğitim alıyorsunuz. Hani sadece siz orada üç tane beş tane videoyu izleyip konuşmuyorsunuz. Hani bizim işte öğrencilerin olduğu bir grup var mesela. Biz orada kendi, kendi aramızda, eee, teknik analizler atıyoruz birbirimize. İşte kimimiz bazı fırsatları yakalıyor. Aa, orada bu mu olmuş falan deyip böyle üç dört kişi daha belki o işleme giriyor. İşte sağ olsun arada Ergün Hoca da, e, ipuçları veriyor. Hatta bu şu an işte bu en son iki üç gün önce olan bir hızlı yükselişleri biz Ergün Hoca ile bir videoda, o ara bir video konuşması yaparken yakaladık. Çok güzel yerlerden girdik o yüzden. Hani kısaca yani Ergün Hoca'nın eğitimi bence çok, yani bu piyasayı bilmeyen bir insanın kolaylıkla öğrenebileceği bir eğitim türü. Yani çünkü, e, Dediğim gibi hiç bilmediğimiz bir piyasaya giriyoruz. Orada bilmediğimiz bir ton dünya var. Hani ve bunu size böyle bir kitaptaki gibi anlatılmıyor olması benim hoşuma gitti. Ee, ki bence doğru olan da bu zaten. Yani sonuçta hiçbirimiz burada akademik kariyer yapmıyoruz. Hepimiz bir para kazanma derdindeyiz. O yüzden bunu hepimizin kolayca anlayabileceği bir şekilde yapmamız bence çok daha doğru bir şeydi. Ee, eğitimlerden bir tanesinde yatırımcı psikolojisi diye bir şey var. O bence çok önemli bir şey bu arada. Ee, benim en çok işime yarayan kısımlardan bir tanesiydi hatta. Ben o psikolojiyi böyle hemen atlatmadım. Böyle bir iki ay sonra falan atlatabilmeye başladım. Çünkü hepimiz böyle bir şey aldığımız zaman, yani bir, bir şeye yatırım yaptığımız zaman diyoruz ki hemen çıksın. Yani onun böyle fırlamasını bekliyoruz. Ama halbuki hiçbir <laughs> zaman öyle fırlamıyor zaten. Biz tam tersi her zaman her aldığımızda da böyle biraz düştüğünde panik yaparız falan. Ben o paniklerimi falan yendim bayağı bir. Şimdi en azından daha gönül rahatlığıyla işlem yapabiliyorum. Ama bu da zamanla, tecrübeyle oluşan bir şey. Yani dediğim gibi hiçbirimiz anamızın karnından e, trader olarak doğmadık. E, ben tekrardan Ergün Hoca'ya her şey için çok teşekkür ediyorum. Vallahi güzel ki kazançlar yaptır, yaptık üç ayda. Ee, inşallah böyle devam eder. Ee, bu virüsten dolayı on gündür evde olmamız ek bir şey oldu. Yani biraz sıkıldım ama hani e, herkes gibi. Ama bununla vakit geçiriyorum şu an. Yani dediğim gibi bir, bir haftadır da evdeyim ve geçen cumadan beri bin dolarımı şu an altı yüz kırk dolar, bin altı yüz kırk dolar falan yaptım. Yani yüzde altmış dört altmış civarı bir kar demek bu. Hani işlemler açık, kontrolümüzde devam ediyor. Tekrardan Ergün Hoca her şey için çok teşekkürler. Sizleri de aramızda görmek isteriz.